Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu ve Yann Sommer için Inter'le pazarlık konusunda aşama kaydedemedi. Ancak Rizespor, Inter'in yirmi iki yaşındaki bir nokta doksan altılık stoperi Tomas Palacios'u bitirmek için ciddi aşama kaydetti. Inter, Tomas Palacios'u geçen yaz altı milyon euroya satın aldı. bir doksan altılık Arjantinli devin Milan'daki macerası kısa sürecek gibi duruyor. Finternews nokta it'e göre sezonun ikinci yarısını Serie B'ye düşen Monza'da tamamlayan yirmi iki yaşındaki sağ stoper Rizespor'a imza atmak üzere. Maaş ödemesini kabul ettiler. Rizespor ile Inter arasında genç oyuncunun sözleşme şartları görüşülüyor. Inter cephesine göre Palacios, Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a yakın olmasından daha çok Rizespor'a yakın. Karadeniz ekibi Serie A devine Arjantinli stoperin maaşının tamamını ödemeye istekli olduğunu iletti. Bu Inter'in maaş skalasında yer açması açısından çok önemli bir gelişme. iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi var. Hakan Çalhanoğlu ve Yann Sommer'in Galatasaray'dan aldıkları tekliflerin konuşulduğu transfer toplantısında Başkan Beppe Marotta ve Sportif Direktör Piero Ausilio, Teknik Direktör Cristian Chivu'ya Palacios'un transferini de masaya yatırdılar ve gönderilmesi konusunda onay aldılar. Arjantin U yirmi milli takımıyla üç kez sahaya çıkan yirmi iki yaşındaki dev stoperin Inter ile otuz Haziran iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi var.